Uçuşların yeniden başladığı Yenişehir Havalimanı'na Burulaş'tan yeni seferler başlıyor. Bursa'da toplu taşımayı özendirmek amacıyla gece seferlerinden gittiğin kadar öde uygulamasına ve yapay zeka çalışmalarına kadar çok sayıda yeniliği kente kazandıran Büyükşehir Belediyesi, ulaşımı daha kolay ve ulaşılabilir hale getirmek amacıyla yeni bir hizmeti daha devreye alıyor. Büyükşehir Belediyesi iştiraklerinden Burulaş, uçuşların yeniden başladığı Yenişehir Havalimanı'na on Kasım Pazar gününden itibaren yeni bir hat daha ekleyerek ulaşımı kolaylaştırıyor. Uçak saatlerine göre ayarlanan seksen nolu hat ile kent meydanından Yenişehir Havalimanı'na ulaşımı sağlayan Burulaş, seksen T nolu hattı da devreye alarak Bursa Şehirler Arası Otobüs Terminali'nden de Yenişehir Havalimanı'na direkt ulaşım imkanı sunacak. Otobüslerin hareket saatleri her gün uçak kalkış saatlerine bağlı olarak değişkenlik gösterebilecek. Çarşamba günleri Yenişehir Havalimanı'nda uçak seferi bulunmadığı için otobüsler hizmet vermeyecek.